Kahraman Yurdu Seydiler. Can Gezikolikler, Seydilerin bin üç yüz yıllarda Etilerin egemenliği altında başlayan tarih sahnesindeki varlığı Candaroğulları Beyliği ile ve devamında Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışına kadar devam etmiştir. Kurtuluş mücadelemizin başarıyla Yüce Allah'ın izniyle neticelenmesiyle kurulan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Kastamonu iline bağlı on dokuz ilçesinden biridir Seydiler. Döneminin önemli ticaret merkezlerinden olan İpek Yolu'nun Seydiler sınırları içerisinden geçmesinden dolayı Seydiler şehrimize hamamlar, kervansaraylar ve deve hanları yapılmıştır. Ne yazık ki kullanılmayan ve terk edilen bu yapılar zamana karşı direnememiş ve yıkılmıştır. Seydiler buzlu yolları cennet bahçesine çeviren kahraman şehidimiz Şerife Bacı ve Kültür Evi, Şehitler Anıtı, leziz yemek kültürü ve gelenek görenekleriyle tanımamız, görmemiz gereken sımsıcak bir yerdir. Bu şirin mi şirin Seydiler şehrimizi doğasıyla, tarihiyle, kültürüyle tanımaya ne dersiniz? Haydi başlayalım o zaman inşallah. Seydiler şehrimizin iklimi ve ekonomisi. Seydiler şehrimizde Karadeniz iklimi ile karasal iklimin karışımı bir iklim tipi görülmektedir. Seydişehir ilçe sınırları içerisinde yapılan Beyler Barajı ile iklim yapısında yumuşama olmuştur. Yörede kışlar soğuk ve kar yağışlı geçerken yaz mevsimlerinde ise otuz üç dereceyi aşan sıcaklıklar görülebilmektedir. İlkbahar aylarında karların erimesiyle akarsuların debisinde artış yaşanmaktadır. Seydilerin ekonomisi genel olarak tarım ve hayvancılığa dayanmakla birlikte sanayi kolu olarak un fabrikası ve otosanayi fabrikaları da mevcuttur. Seydiler isminin kaynağı Seyidi Zülfikar Camisi'nin yapılış yılı olan bin yüz on üç senesi Seydiler şehrimizin kuruluş tarihi olarak kabul edilmektedir. Çok eski bir tarihe dayanan cami zaman içerisinde maalesef tahrip olup yıkılmıştır. Seydiler ilçesinin ismi de tarih kokan bu camiden esinlenerek konulmuştur. Buzlu yolları Yüce Allah'ın izniyle cennet bahçesine çeviren kahraman şehidimiz Şerife Bacı ve Kültür Evi.
Milli mücadele ruhu erkeğinden kadınına, çocuğundan yaşlısına herkesin yekparça olup direndiği muhteşem bir zaferdir. Şerife Bacı bu kutsal direnişin unutulmaz ismi, kahraman şehididir. Şerife Bacı dokuz aylık evladıyla milli mücadeleye destek olabilmek için Kastamonu'dan Ankara'ya cephane taşırken donarak maalesef şehit olmuştur. Küçük yavrusunu koruyabilmek için sinesine saran Şerife Bacı evladının hayatını kurtarabilmiş ancak kendisi şehit olmuştur. Buzlu yolları cennet bahçesine çeviren bir şehidin hikayesidir Şerife Bacı. Seydiler doğumlu olan Şerife Bacı'nın hatırası için bir kültür evi yapılmıştır. Her sene Seydiler şehrimizde Şerife Bacı adıyla festivaller düzenlenmektedir. Şehit Otağı, Şehitler Anıtı. Şerife Bacı ve Şehitler Anıtı'na yapılmış olan Şehitler Anıtı, Seydiler şehrimizin gözde bir yerinde konumlanmıştır. Şehitlerimizi bu vesileyle bir kez daha sevgi ve saygıyla anıyoruz. Seydilerin enfes yemek kültürü. Etli ekmek. Kıyma, domates, doğranmış soğan, yumurta, biber ve su karışımı ile etli ekmek içi hazırlanır. Kulak memesi kıvamında yoğrulan hamur daire biçiminde açılır. İç harç daire biçiminde açılan hamurun üzerine serilir ve hamurun diğer yarısıyla üzeri kapatılır. Ocak üzerinde yanan saçta ya da yağda kızartılarak servis edilir. Banduma, namı diğer ıslama. Açılan yufkanın üzerine dökülen tereyağı ve cevizden yapılır. Yufkanın püf noktalarından biri de hindi suyu ile yapılmış olmasıdır. En üst katına ceviz ve tereyağı dökülerek sıcak bir şekilde servis edilir. Cizleme. Un, maya ve ılık sudan oluşan karışım hazırlanır. Kabaran hamur kepçe ile tavada pişirilir ve servise alındıktan sonra üzerine tereyağı dökülür. Ekşili pilav. Soğan ve tereyağı kavrulduktan sonra su eklenir. Kaynayan su içine iri bulgur koyulur. Biraz piştikten sonra pilavın içine ısırgan otu veya ebe gümeci ilave edilir. Daha sonra yoğurt eklenir. En son tavada kızdırılan tereyağı ekşili pilavın üzerine dökülür. Afiyet olsun. Tirit. Sucuk, kıyma, soğan, biber ve tereyağı tencerede pişirilir. Patates ince ince dilimlenir. Salça eklenir ve ince dilimli patatesler eklenir. Karabiber, tuz ve diğer baharatlarla tatlandırıldıktan sonra su eklenip pişirilir. Ayrıca kasede yoğurt, sarımsak ve un karıştırılır ve yemeğin içine azar azar dökülür. Somun ekmeği küçük parçalar haline getirilerek tepsiye konulur ve üzerine sıvı karışım dökülür.
Seydiler şehrimize ulaşım. Kastamonu iline bağlı Seydiler ilçemizin kuzeyinde Küre Dağları, güneybatısında Daday, doğusunda Devrekani, kuzeybatısında Ağlı ilçeleriyle komşu olmaktadır. Seydiler ile Kastamonu il merkezi arası mesafe yaklaşık kırk kilometre ile kırk beş dakika olup ilçemiz başkent Ankara ise iki yüz yetmiş beş kilometre ile yaklaşık üç saat kırk beş dakika mesafededir. Seydiler ilçesinin İstanbul'a uzaklığı ise beş yüz kırk kilometre ile yaklaşık altı buçuk saattir. Kastamonu İstanbul Havaalanı ile bu süreyi bir saat on beş dakikaya düşürmek mümkündür. Seydiler ilçemiz İzmir'e dokuz yüz kilometre ile yaklaşık dokuz saat on beş dakika mesafededir. Kastamonu'dan İstanbul'a aktarma ile İzmir'e beş saat yirmi dakikada varabilirsiniz. Kastamonu Uzunyazı Havalimanı Seydiler merkezden karayolu ile yaklaşık kırk beş kilometre olup kırk dakika kadar bir seyahat süresini gerektirmektedir. Bir kahraman yurdu Seydilere yelken açın. Seydilerin bin üç yüzlü yıllarda Etilerin egemenliği altında başlayan tarih sahnesindeki varlığı, Candaroğulları Beyliği ile ve devamında Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışına kadar devam etmiştir. Kurtuluş Savaşı'mızın unutulmaz simalarından Şerife Bacı gibi mümtaz bir şahsiyete memleket olmuş kahraman yurdu Seydiler şehrimiz Anadolu insanımız tarafından ziyaret edilmeyi beklemektedir. Öyleyse sizler de Seydiler şehrimize yelken açın, sağlıcakla, huzurla elbette rehberiniz Doktor Murat Ak Seyahat ile kalın, hoşça kalın.